Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Karabağ Savaşı sonrası Türk ordusunu model alarak yeniden yapılanacaklarını duyurmuştu. Azerbaycan ordusunda bu kapsamda ilk kez komando birlikleri kuruldu.
Azerbaycan ordusunun dönüşümü sürüyor. Türkiye'nin desteğiyle Azerbaycan ordusunda komando birlikleri teşkil edildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Sözcüsü Anar Ayvazov, yeni birliklerle Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin kabiliyetlerinin daha da arttığını söyledi.
Döyüş hazırlığı planına əsasən quru qoşunlarının qarşısını almaq məqsədilə həyəcan siqnalı ilə qaldırılan komandolar.
Vətən müharibəsində əldə edilən təcrübələrin təhlili əsasında Türkiyə Silahlı Qüvvələrinin nəzərə alınaraq yeni döyüş təlimatları Türkiyə Silahlı Qüvvələri mənsublarının iştirakı ilə təşkil edilən bir çox kurslara xeyli sayda
Vatan Savaşı'nda elde edilen tecrübelerin analizi neticesinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin modeli dikkate alınarak yeni savaş konseptleri hazırlandı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin subaylarının katılımıyla teşkil edilen birçok eğitimlere hayli sayıda subay ve askerler katıldı.
zabitlər, hərbi qulluqçular cəlb edilib.
Askerlerin bu sayede uzmanlık ve yetenek seviyesi yükseldi.
Və bununla da mütəxəssis hazırlığı da, onların peşəkarlığı da yüksəldilir.
Azerbaycanlı askerler Isparta'da eğitim aldı. İlk komando taburu Hadrut'ta hizmete başladı.